Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmail Ağa'nın kahpe hocalarından oluşan kahpe heyet, Mehdi'nin çıkacağı tarihi 300 sene sonraya atmış. Ümmetin ömrü 1500, 1400'ü aşar, 1500'ü aşmaz. Hadis-i şeriflere göre. Bunu teyit eden dünyanın ömrüyle ilgili hadis var. Ümmetin ömrünün bitmesine 56 sene vakit kaldı. Bunlar bu saatten sonra yani millet baskı yaparsa kendi aralarından bir Mehdi çıkar ve onların sapık itikatlarını savunur. Onlar benim ortaya koyduğum ispatlar karşısında tutunamazlar. Onlara hakkında isnat ettiğim küfürlerin karşısına bir izale edecek, beni ilzam edecek bir şey koyamazlar. Ben bu kadar, bu derece eminim. Ben canımı koymuşum ortaya. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Kahpe cemaat bu.